Bismillah. Bismillah. Arkadaşlar bu kapı kapalı değil miydi? Bismillah. Oralardan ses geliyor. Burada. Ha? Kapı kapandı arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu sünger atıldı. Sünger atıldı arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir şey var. Kimsin? Kimsin? Arkadaşlar çeşitli videolardan merhabalar. Bugün sizlere tamamıyla otlara bürünmüş, otların kaybettiği bir cinli evin içindeyiz. Seslerin yükseldiği, yükseldikçe alçaldığı bir evin içindeyiz. Sessiz konuşmaya çalışıyorum. Ve bugün arkadaşlar tek başımayım. Uzun zamandır video çekmedik. Terk edilmiş yerlerle ilgili. Ama zaman buldukça çekmeye çalışıyoruz. Şimdi bu terk edilmiş ıssız evi hep birlikte arkadaşlar gezelim. Neler yaşayacağız? Ben de gerçekten merak ediyorum ve çok ürperiyorum. Videomuza hep birlikte başlayalım. Evet değerli dostlar. Videomuza başladık. Şöyle şu şekilde göstereyim size. Görüyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ses geliyor. Arkadaşlar ses geldi şuradan. Dolapları görüyorsunuz. Evin tavanını göstereyim arkadaşlar. Şiş şiş sesler geliyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Ama arkadaşlar çok ürpertici, ürpertici bir yer. Bismillah, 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 Bismillah. Kapı kırıcılar da arkadaşlar. Bismillah, Bismillah. Arkadaşlar bu kapı kapalı değil miydi? Bismillah. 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 Bismillah, Bismillah, Bismillah. Bismillah. Arkadaşlar kapı kapandı. Kapının sesine bak ya, ne kadar ürpertici. Korkmaya başladım arkadaşlar. Burası tuvalet. Banyo. Arkadaşlar oralardan ses geliyor. Burada ha? Kapı kapandı arkadaşlar. Kapı kapandı. Oo. Burada arkadaşlar acayip acayip sesler geliyor, onu söyleyeyim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Arkadaşlar görüyorsunuz. Tamamen sessiz bir yerde. Bismillahirrahmanirrahim. Şurayı da göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Çeşitli sesler geliyor arkadaşlar. Oh.
Sessiz olmaya çalışıyorum sadece. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar burada bir şey var. Kimsin? Kimsin? Arkadaşlar video kesmemeye çalışıyorum ama bazen ürperiyorum. Hani videoyu bazen kestiğim yerlerde, genelde kesmiyorum. Bismillah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Arkadaşlar çok korkunç bir yerde. İnanın bakın görüyor musunuz? Tamamen ağaçlarım ve kapı kıpırdadı. Kapı kıpırdadı arkadaşlar. Uf. Çok korkuyorum. İşte tek başınıza geldiğiniz zaman arkadaşlar maalesef. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Arkadaşlar şöyle dışarıyı göstereyim ben size. Bakın görüyor musunuz? Otların tamamen. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu sünger atıldı. Sünger atıldı arkadaşlar. Oh. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar görüyor musunuz tavanların ahşap olduğunu? Bismillah. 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 Kapı oynadı. Mutfak kapısı oynadı arkadaşlar. Bismillah. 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 Arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar bak kapı oynuyor. Bakın. Ya Allah bismillah. Bismillah. Arkadaşlar çeşit çeşit sesler geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Tripodu almayı unutmuşum arkadaşlar. Kapıdan arkadaşlar şu kapı. Özellikle bu kapıdan geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Yapıyı görüyor musunuz arkadaşlar? Bayağı eski bir yapı. Tamamen terk edilmiş. Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar camlardan belli olur. Hani biri var derseniz öyle bir şey söz konusu değil yani. Camlardan arkasında biri olsa belli olur. Burada bir şey yazıyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Köpekler havlıyor arkadaşlar. Korkuyorum. Yani köpekler her şeyi hissedebiliyor. Köpekler her şeyi hissedebiliyor arkadaşlar. Korkmaya başladım iyice. Korkmaya başladım arkadaşlar iyice. Köpek beni ürkütmeye başladı. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Arkadaşlar bu oynadı. Oh. Bismillah.
Aha. Arkadaşlar kapı oynuyor. Vallahi kapı oynuyor. Ah, kolum yoruldu. Tripodu almamışım arkadaşlar. Oh. Oh. Ah. Ya. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yemin ediyorum sol kolum şu anda kamerayı tutmaktan. Elimden geldiği kadar Bismillahirrahmanirrahim. Elimden geldiği kadar arkadaşlar videoyu kesmemeye çalışıyorum. Videoyu kesmeden şöyle Bismillahirrahmanirrahim. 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 Arkadaşlar floresan patladı. Ya Allah bismillah. Ya Allah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Köpekler havlıyor. Hayra alamet değil ama korkmuyor değilim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkamdan kapı kapandı. Köpekler beni iyice ürkütmeye başladı. Şöyle bir dışarı. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar kapı kapandı arkamda. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Kimsin? Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Uf. Uf. Ben yaptım arkadaşlar. Ne arkadaşlar mutfak.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar gerçekten korkuyorum. Burada ne varmış? Çok uzun süre önce arkadaşlar kapı oynuyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ağların Bismillah. Açalım arkadaşlar. Ya Bismillah. Oh. Ağları görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar kapı, arkadaşlar kapı, kapı, kapı. Kapıya dikkat edin. Bismillah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Allah bismillah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah'ım sen koru. Allah'ım sen koru. Arkadaşlar camları görüyor musunuz? Çok eski. Bakın. Tavanlara bakın. Çok eski bir yer. Ses geliyor. Ses geliyor. Arkadaşlar kapı kapanmış. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Köpekler beni çok ürkütüyor arkadaşlar. Köpekler ürkütüyor gerçekten. Arkadaşlar videoyu bitirebilirim. Ah, Bismillahirrahmanirrahim. Kapı kapandı. Ya Allah, Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah bismillah. Arkadaşlar artık dayanamayacağım gerçekten. Tek başımayım. Yani video ne kadar sürdü bilmiyorum ama gerçekten dayanamayacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar kap oynadı. Şu kap oynadı. Görüyor musunuz? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben iyice arkadaşlar ürpermeye başladım. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben ürpermeye başladım. Videoyu kapatacağım, bilginiz olsun. Arkadaşlar korkmaya başladım gerçekten, yalnızım. Zaten dikkat ederseniz sessiz konuşmaya çalışıyorum. Köpeklerin de havlaması beni iyice ürküttü. Buradan gitmek istiyorum, yalnızım arkadaşlar. Başımıza iş açmadan, başımıza bir şey gelmeden değerli dostlar buradan çekip gitmek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.